Lush'un Z oh. Biraz agro bir agresif bir olabilir Muhtemelen biraz değil agresif Bu ikisi gitsin Okey Wherever this nigga go, change up the mood with my aura glow. Bust up the shoe, the work on the switch. Marvel moves on that LA bitch. See no parson, CDM, New Age Dawn Know that I'm never gone. Know that I'm never gone. That. It's mad. They keep offering bags, but I still say no. Rats. Young at the new guard, business man. Shouts out to my dad. It's mad. They keep offering bags, but I still say no. Racks. Why? My book can feature. Like me, like the free cashier. On the mic, I spray like the AKs. When I'm on stage, you're BBK. Sick lyrics like Louis CK. Heavyweight in the game, I'm DK. My features don't cost one P. You better put I in your pod like two P's. My show's fine, like I'm giving out free P. But I'm not doing this for P. No, Hugo, Rolex, or AP.

Christine A1, Grand MC, you can never be one. Grand yeah, you will never see one unless you come ends on a 3D one. Tickets, buy one, get one free. Lift me and wood green on the one, two, three. If you want to be all of you, free, free, C-O but you won't get one for free. Pull up in your Aldi A3 and I'll eat that black vitamin B3. Rhythm on free, beat like C3, in your AMG or your XD free. Hey. Oh. Yani bunu şimdi atmak istemiyorum Bir sonraki turda salınacak bir şeyim yok Sığırılgan

bunu bunun karşısına koyar. Seninle yoldur bunu da recall atarım. Yine ya olabilir elinde ama. Bunu bunun karşısına koymak daha mantıklı olacak sana. Beşi yemeyelim abi ney varsa a nigga than çağırdı <gülüyor> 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 If you want to Teresa? Oh, this is of a can you talk to Teresa? Oh, this is her mom? Oh, you mother Teresa? Oh, I like that. do right, a you a Bilerek bunu oynuyorum. Altı buff aldığı için çok fazla güçlü oluyor şu an. Take your paycheck. Now you gotta find another way to pay rent. Your life sucks like the ravens. You ain't been on a date yet. I take your girl to dinner, then go home and have some great sex. Yeah, this to be a long night. I guarantee it we probably gonna see the sunlight. Before our eyes watch shut, I'm gonna and they call go the okay. drinks, we about to turn it up like koymazsa bayağı can kaybedecek. Koydu. 9 canı kalıyor. Güzel. Bir sonraki tur direkt zedle saldırabilir. senle inip de saldırabilir. O durumda... Seninle işin dedi. Bir sonraki tur direkt saldıracak. Yiyebiliriz. Ama çok manası var. Bufflayabilir bir şeyleri. Sırılgan. So bir şeyleri bufflayabilir ya. Altı. Yani feda edeceğim çünkü bufflarsa ölürüz. Keza hala bufflayabilir. Zed'li Senna'yı, Zed'in gölgesini. Keşke elimde oynanabilir bir şey olsa ya. Onur hoşken geldin. Tekrar saldırısı var mıdır ki ya? Demasyon yoktur herhalde bir saldırı hata da. Belki direkt saldırı tarzı şeyi varsa o olabilir. Bunu oynayacağım abi bir sonraki tur hackerımı. Ha yatsımam da geldi. Bir <laughs> pal attı. Başka manam yok. Güzel. İki kartı var. Şu an o dineye atmayayım. Şunlardan birini oynayabilseydim çok güzel olacaktı. Özellikle şunu. Olacak. Şu an Lucian ya da seninle Biri bufflanacak Biz <laughs> normal hekayi oynamayalım. Bir tanesini bile boş bırakamaz. Hepsini koyması lazım elindeki kartların. Hepsi de ölüyor. Bu durumda biz yaşıyoruz her türlü sonraki tur. Güzel. Tüm kartları oynaması lazım yaşaması için. Gigi. Güzel buff. Güzel combo. Sex an